Selam, ben Zeliha Sunal. Ambalaj atıkları çöp değildir. Atmayalım, değerlendirelim, hem de ekonomimize katkıda bulunalım. Ekonomik çözümler üretmeye devam ediyoruz. İşte şu elimde gördüğünüz tokalarınızı yepyeni hale getireceğiz. Bildiğiniz tel tokalar. Çocuklarınız çok sevecek. Gerekli malzemeler. Evet, tel tokalar, evinizdeki kullandığınız ojeler ve işte bu tokaları takabileceğiniz bir adet, yani herhangi bir kağıt olur da ben bunu buldum. Elimde şu anda buna yapıyorum. Biraz böyle aralı bir şekilde tokayı takıyorsunuz. Kaç tane toka yapacaksınız? Başka da hiçbir malzeme gerekmiyor. Çocuklarınız buna bayılacak. Çünkü çocuklarınız pembiş pembiş tokaları takmaya bayılır. Ama tabii tokalar renklendiği zaman biraz pahalıdır. Dolayısıyla onları şimdi kendimiz renklendireceğiz. Nasıl mı? Tokamızı taktık. Şimdi ojemizi biraz çalkalıyoruz. İlk tokamızdan başlıyoruz boyamaya. Şöyle gösterelim. Önemli değil, taşırın. Çünkü nasıl olsa herhangi bir şey olmayacak. İşte. Bu pembe. İşte bir de mavi toka yapalım. Bir de ateş kırmızısı. Bunu biraz yoğun sürüyorum çünkü siyah bir toka yapıyoruz. Daha sonra kuruduktan sonra göreceğiz tekrar. Bir pembe daha yapalım. Hadi bir tane de yeşil yapalım. İsterseniz küçük dokunuşlar ekleyebiliriz. İşte böyle. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Daha sonra göreceğiz. Şimdi tokalarımızı çıkaralım bakalım. Evet. Efendim buyurun. Hemen saçımıza takıyoruz ve görüyoruz saçımızda.
Yeni tokalar.